otuzu var be.
Bugünkü siftahımız sayılır. Oo, güzel.
Oynaşalım biraz.
<laughs> Tabii canım, yoksa videonun bir anlamı kalmıyor fazla oynamayınca.
Kanırta, kanırta alırım.
<laughs>
O yanına alayım da. Seveceğim, dur oğlum.
Okşayarak. Sevsene birader biraz. Sevmiyorsun balığı. <laughs>
Seveceğim diyorum, sevdirmem diyor.
Okşa bakayım kafasını, ne yapıyor? Ellerine dikkat.
İşte balık bu.
Arkadaşlar işte otuz beş kırk arası gibi. Hiç vakit kaybetmeden suya iade edeceğiz. Tabi ağzına ip bağlayıp. Sonuçta geçim kaynağımız. Herkese bol şans.